Arkadaşlar bugün size güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. Çok sade, sade olduğu kadar da çok güzel, çok lezzetli bir yemek. 2 su bardağı bulgur. Bulgurumuz köftelik bulgur. Değişmez kural. 2 su bardağı bulgura 2 su bardağı sıcak su. Şöyle bir kaşıkla iyice bir ne yapacağız? Her tarafına suyu değdireceğiz. Sıcak su dediğim kaynayan su arkadaşlar. O sizi yanıltmasın. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama bunu bir 10 dakika dinlendireceğiz. Suyun tamamını içine çekene kadar. Bulgurumuzu dinlendirdik. Biraz fazla dinlendirdik. Bulgur ne yaptı? Kendini çekti. Yanıma da bir su aldım. Eğer istediğim kıvama gelmezse arada bir su serpeceğim. Önce şöyle bulguru bir kendine bir alıştıralım. Arkadaşlar bunu ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur. Şöyle bir araya toplanmaya başladı. Tam bu aşamada yumurtasını kırıyoruz. Bir çay bardağı un atıyoruz. Bu un bunun sigortası. Un içine girdiği zaman dağılma yapmaz. Nanesiyle baharatını birazdan atacağım. Bunu bayağı bir yoğuracağız. Şöyle elimi az bir ıslayayım. Şöyle bir göstereyim. Hamur kıvamında oldu. Şimdi birazdan az da ne yapacağız? Tuzla, nane ile baharatla yoğuracağız. Hemen şöyle yeteri kadar tuz atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz atın. Silme. Daha fazla atmayın. Az bir de pul biber atıyorum. Arkadaşlar bunun lezzeti naneden gelecek. Onun için baharat atmıyoruz. Lezzetin tamamını naneden alacak. Taze naneden. Kuru nane buna istediğimiz gibi lezzet vermez. Şuraya yeterli. Ocağa su koyduk. Su da kaynıyor. Bizi bekliyor. Nanesini atıyoruz içine.
Mübarek sakız gibi oldu. Şöyle elimi bir daha ıslayayım. Artık alacağım. En ufak bir dağılma yok, sıçrama yok. Mis gibi kokuyor. Tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi bunu porsiyonlayacağız. Hemen şöyle parçaladım. Elimi şurada sulu yağın içine bandırdım. Yağımız sulu. İstediğimiz büyüklüklerde bunu ne yapacağız? Keseceğiz. Biraz büyük keseceğim, görselliği güzel olsun diye. Hemen bir tanesini yapılışını da gösterelim. Görüyor musunuz? Şöyle bir bastırıyoruz, bırakıyoruz. Yuvarlıyoruz. Şöyle hafiften bastırıyoruz, bırakıyoruz. En ufak bir çatlak olmayacak. Bastır, bırak. Bir daha gösterelim. Şöyle bastıracağız. En ufak bir çatlak olmayacak. Olursa şöyle elimizle düzeltiriz. Arkadaşlar hepsini bu şekilde yapacağız. Elimizi tekrar ıslıyoruz. Son birkaç tane kaldı. Çok iyi yuvarlayacağız. Parmağa basacağız, bırakacağız. Hepsi mantar gibi oldu maşallah. Bas, bırak. Arkadaşlar bu yemeği yaparken, bulguru yoğururken kontrollü bir şekilde su katmaktan korkmayın. Eğer istediğiniz kıvamda değilse elinizi ıslayarak istediğiniz kıvama getirin. Yapış yapış olsun. Suyumuz kaynıyor. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Kaynayan suyumuzun içine 1,5 çay kaşığı bir tuz atıyoruz. Suyumuzun içine şöyle bir de çeyrek limon sıkıyoruz. Limon bunu sıkar. Dağılmasını önler. Hepsini suyun içine atacağız. Arkadaşlar ben bu tür bulgur yaptığımda mutlaka üzerine un serperim. Bunda serpmiyorum. Sebebi de çok iyi yoğurmamdan dolayı. Bunu ne kadar iyi yoğurursam o kadar güzel olur. Sorun yaşamazsınız. Şöyle bir yapalım. Buna bir daha dokunmayacağız. Ortalama 13 dakika kaynadıktan sonra orta ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Önce bir kaynasın. Kaynamaya başladı. En ufak bir deformasyon yok. Aynı mantar gibi oldu.
Tarife birebir uyarsanız sorun yaşamazsınız. Altını kısıyorum. Kısık ateşte bunu ortalama bir 13 dakika ne yapacağım? Kaynatacağım. Yemeği bir göstereyim. Kendiliğinden yüzüne çıktı. Şöyle bir bakın. Görüyor musunuz? Tam 13 dakika oldu. Ne bir dağılma var, ne bir bozulma var. Şimdi sıra geldi bunun sosunu yapmaya. Hemen köftelerimizi bir alalım. Tabi ara sıcak teliyle alıyoruz. Tel biraz köfteleri örseliyor. Kendi suyundan da üzerine şöyle bir dolduracağım. Altını kapatıyoruz. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Sos tavamızın içine az bir tereyağı atıyoruz. Sosu çok fazla yapmayacağım. Yağ yanmasın diye çok az bir de sıvı yağ ilave ediyorum. Bu kısık ateşte erirken hemen yoğurt sosunu yapacağım. Yağımız orada kızarken hemen bir yemeklik bir sos yapalım. Yoğurdun kendi suyundan da dökelim içine. Çok fazla cıvık olmasın. İçine dövülmüş bir diş sarımsak. Çok az bir de tuz atıyorum. Yoğurdun suyu yoksa dışarıdan su ilave edebilirsiniz. Sosumuz da hazır. Sıra geldi sunum tabağını hazırlamaya. Hemen şöyle köftelerinden koyuyoruz. Biraz da suyundan koyacağız. Bu yemeğin özelliği o. Şöyle mantar gibi olsun, size de baksın. Ben buradayım desin. Bu tür yemekleri yaptığımda çok mesaj geliyor, çok yorum geliyor. Usta bizim yörenin yemeği diye. Bakalım hangi yörenin yemeği. Dolduruyoruz, dolduruyoruz, doymuyoruz. Şöyle az bir şey de suyundan koyuyoruz. Bunun bir tane eksiği kaldı. O da kırmızı biberi. Yağ erimeye başladığı gibi kırmızı biber atacağız. Kırmızı biber çok çabuk yanar. Şöyle bir sallayacağız. Bir anda ne olduğunu anlamazsın bile, kırmızı biber kül gibi oluverir. Köpürmeye başladığı gibi sıcağıyla bu yanmaya devam eder. Hemen altını kapatıyoruz. Yemekte buluşturuyoruz.
Bu yemek yenmez mi? Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı, aradığınız her türlü yemeği bulabilirsiniz. Tabldot yemekleri, ev yemekleri hiç fark etmez. Lokanta yemekleri. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan köfteyi gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.